Kerameti kendinden menkul bir hanımefendi diyor ki ya İsrail bize saldırmaz, kuruluş kodlarında yok falan gibi izahı mümkün olmayan bir takım malumat furuş cümleleri kusarcasına ortaya koyup İsrail'in Türkiye'ye asla saldırmayacağını falan iddia ediyor. Bir de diyor ki İsrail'i üstümüze sıçratmayalım. TUSAŞ'a yapılan saldırının tetiğini PKK denilen köpekler çekmiş olsa da TUSAŞ'a yapılan saldırının beyni İsrail'dir. Çok açık. Tek bir amacı vardır. TUSAŞ'ta üretilen sistemlerin ve Baykar grubunda üretilen sistemlerin önüne geçebilmek. Dolayısıyla önümüzdeki süreçlerde TUSAŞ, Baykar gibi tesislerimizin çok daha iyi alçak irtifadaki hava savunma sistemlerinin de korunması lazım. Çünkü onların hemen 4-5 kilometre yanlarına kadar gelebilen 4 tane pervaneli quadcopterlerle Rusya'ya ait milyar dolarlık uçaklar vurulduysa, İran'ın bir gece yarısı İsrail'e karşı tedbir maksadıyla çıkartmış olduğu hava savunma sistemleri İran'ın içerisinden kaldırılan bu quadcopterlerle İsrail tarafından vurulduysa, bizim TUSAŞ'ın, Aselsan'ın, Havelsan'ın, Baykar'ın, Roketsan'ın alçak irtifa hava savunma sisteminin çok daha iyi boyutlarda müdafaa edilmesi lazım. Bu noktaya gelecekler, buralara gelecekler. Artık asimetrik bir şekilde saldırılar devam ediyor. İsrail Hava Kuvvetleri'nden bir uçağın gelip de buralara saldırmasını şu an için beklememek lazım. Ama bu türden bir saldırıyı mutlaka beklemeliyiz ve bu konuda almamız gereken tedbirleri almalıyız. Türkiye elektronik harp konusunda Koral gibi ya da alçak irtifa hava savunma sistemlerinde elektromanyetik sistemlerden parçacıklı mühimmat atan sistemlere ve Korkut gibi alçak irtifada çok önemli işler başaran sistemlere varıncaya kadar çok güzel ürün gamları üretti. Dolayısıyla bu ürettiklerini hiçbir siyasi anlamda gerginlik yaşanmasa dahi TUSAŞ'ın önüne gelen PKK'lıların oraya kamikaze dronlarla da gelebileceği ihtimalini dikkati nazara alarak oralarda mutlak surette konuşlandırılmalıdır. Belki de konuşlandırılmıştır. Biz tabii ki istihbarat anlamında nelerin olup bittiğini bilmediğimiz için olması gereken konuyu gündeme getiriyoruz.